Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda inversion konusuna ilişkin çok şık bir soruyu çözmeye çalışacağız. Inversion, devrik yapı demektir. Tıpkı Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de söze kuvvet kazandırmak, okuyucunun ya da dinleyicinin dikkatini çekmek, hatta sözün ya da yazının edebi lezzetini artırmak amacıyla inversion dediğimiz devrik yapılara müracaat edilir. Arkadaşlar, İngilizce'de inversion dediğimiz devrik yapılar yedi farklı yöntemi vardır. Bu yedi farklı yöntem arasında en sık kullanılanlar negative inversion ve positive inversion'dır. Bu soru arkadaşlar positive inversion konusuna giriyor. Bu derste negative inversion bahsine girmeyeceğiz. Sadece positive inversion bahsinin en sık kullanılan so, such ve as bağlaçlarına gireceğiz. Şimdi so bağlacının hem so adjective that biçimine hem de cümle sonunda kullanılan so biçimine dönük bir anlatım yapalım arkadaşlar. Şimdi şu örneğimize dikkat edelim arkadaşlar. The road surface was so hot that the asphalt melted. Buradaki so adjective that yapısını bir adverbial clause bağlacı olarak zaten tanıyoruz. Anlamı nedir? O kadar adjective ki mesela o kadar şirin bir bebek ki kendimi bakmaktan alamadım. O kadar muhteşem bir manzara ki bakmaya doyamadım. O kadar mükellef bir sofraydı ki insanlar yemedi, yanında yattılar. Bu örneklerde gördüğümüz o kadar ki yapısını İngilizce'de so adjective that yapısıyla ifade ediyoruz. Şimdi cümlemize bakarsak şu gördüğünüz normal, şu gördüğünüz inversion'a tabi tutulmuş, yani aynı cümlenin devrilmiş biçimidir. Devrilmiş ve vurgulanmış biçimidir. Şimdi burada yapılacak şey o kadar kolaydır ki ya inversion bu muymuş diyebilirsiniz. Şimdi şu that arkadaşlar, şu that sağ tarafındaki cümlecik ile sol tarafındaki cümleciği birleştiren bağlaç hükmünde. Dikkat edin, so bu bağlacın sol tarafında yer alıyor. İşte bu bağlacın sol tarafındaki bu so, başında bulunduğu sıfatla birlikte, yani sıcak sıfatıyla birlikte içinde bulunduğu cümleciğin diğer parçası ile yer değiştiriyor. Yani şu kısmını alıp buraya, the road surface was kısmını da buraya aktarıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu cümlelerin birincisi normal biçimi, ikincisi devrilmiş inversion'a tabi tutulmuş biçimidir. Burada yapılması gereken şey that bağlacının sağ tarafına hiç karışmamak, sol tarafındaysa şu işlemi yapmaktır. So artı adjective kendisinden önceki parçayla yer değiştirir ve so adjective parçasından önceki parça buraya soru biçiminde taşınır. Şimdi İngilizce'de soru sormanın yolu yardımcı fiilin cümlenin başına getirilmesi olduğuna göre şurada biz so hot'ı buraya getirdikten sonra şu gördüğümüz the road surface was ifadesini sanki soru soruyormuşçasına was'ı bu ifadenin başına getirmek suretiyle ifade eder. Was the road surface der ve işi bitiririz. That bağlacından sonraki kısma ise yeniden dikkatinizi çekiyorum. Hiç karışmadık. İşte inversion ya da positive inversion bundan ibarettir. Bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Burada da bu defa so quickly that yapısı kullanılmış. Şu quickly burada adverb'tür arkadaşlar. Bu da bize ne anlatıyor? So that yapısı sadece adjective'le değil, aynı zamanda adverb ile de inşa edilebilir. Yani o kadar hızlı koştu ki yarışmada birinci oldu cümlesinde olduğu gibi. Burada da so quickly that yapısı var. Yöntemimiz neydi? Bu that bağlacının sol tarafında so ile birlikte gelen adjective ya da adverb'ü bu tarafa alıyoruz. Onun öncesinde kalan parçayı bu tarafa alıyoruz ama alırken şu parçayı soruya dönüştürüyoruz. Bu yüzden de past simple tense'in yardımcı fiili did olduğuna göre ve biz de şu parçayı soruya dönüştüreceğimize göre, çünkü told bizi past simple'a götürüyor, verb two olduğu için, bu durumda did yardımcı fiili devreye girmek zorunda. Neden? Çünkü İngilizce'de sorular yardımcı fiiller başa çekilerek kurulur. Bu durumda so quickly başa geldi. The teacher told ifadesi de soruya dönüştürülmek suretiyle did the teacher tell ifadesine dönüştürüldü. Çevirisi şöyle arkadaşlar. Hoca o kadar hızlı konuştu ki hiçbir şey anlamadık. Şimdi so ile ilgili so'nun cümlenin sonunda kullanıldığı biçim üzerinden bir örnek daha verelim arkadaşlar. Bu örnekte dikkat ederseniz so bağlacı cümlenin sonuna gelmiş arkadaşlar. Cümlenin çevirisi şöyledir.
Uyuşturucu kullanımı artıyor ve çeşitli problem riskleri de öyle. Şimdi bu cümlenin nasıl inversion yapıldığını, nasıl devrildiğini şuradan takip edelim arkadaşlar. Bu defa and bağlacının sol tarafı bağlacın, yani üzerinden inversion yapacak olduğumuz bağlacın olmadığı taraf olduğu gibi aşağı aktarılıyor. Bakın, drug usage is increasing. Olduğu gibi aşağı aktarılıyor. Bağlaç olduğu gibi aşağı aktarılıyor. Sonra da şu so, dikkat edin, burada that yapısı bu defa yok. Yani so adjective ya da adverb artı that yapısı yok. So bu defa cümle sonunda tek başına kullanıldı. Aradaki bu farka dikkat edin arkadaşlar. Bu durumda bizim inversion yapacağımız yer şu kısımdır. Burada da yapılması gereken so'nun başa çekilip kalan kısmın, dikkat edin, soru biçimine dönüştürülmesidir. Yani soru biçimine dönüştürme kuralı burada da geçerli. Şimdi buradaki yardımcı fiilimiz is olduğuna göre bu is şu gördüğünüz kısmın başına gelecek ve is the risk of several problems ifadesiyle inversion tamamlanmış olacak. Şimdi such hakkında konuşalım arkadaşlar. Burada da so that yapısının yerini such that yapısı aldı. Peki so that ile such that arasındaki fark nedir? Çok basittir. So that yapısında sadece adjective ya da adverb kelimeleri yer alıyordu. Tek bir kelime yer alıyordu. Burada ise such that yapısında ise bir kelime değil bir phrase yer alır. Ve bu phrase'e ister noun phrase deyin, ister adjective phrase deyin, şimdilik bizim için fark etmiyor. Bu iki kullanımın, yani so that yapısı ile such that yapısının kullanımının esas amacı Türkçedeki o kadar şöyle ki dedikten sonra asıl vurgulanmak istenen cümlenin getirilmesini sağlamaktır. Mesela o kadar hızlı koşan bir çocuk ki her yarışmada birinci oluyor. Şimdi gelelim soruyu incelemeye. O kadar verimli bir sekreter ki kendi başınıza bir şey yapmanıza hiç gerek yok. Burada such ile that arasına an efficient secretary ifadesi geldi. Şimdi burada yapacağımız şey biraz önce so that yapısıyla alakalı olarak söylediklerimizden farklı değil. Aynı şeyi burada da yapıyoruz.
Şu gördüğümüz such'lı kısmı, orada da so'lu kısımda hatırlarsanız, so ve ardından gelen sıfatı almıştık. Burada da such ve ardından gelen sıfat öbeği ya da isim öbeğini alıp yardımcı fiilin yanında duran öznenin başına çekiyoruz. Bu she is ifadesini de soruya dönüştürüyoruz. Dikkat edin, such an efficient secretary ifadesi buraya geldi. Şu she is ifadesi is she'ye döndü. Arkadan gelen that you don't need to do anything on your own ifadesi olduğu gibi yazıldı. Şimdi de bizim çözecek olduğumuz soruda var olan as bağlacı ile ilgili inversion'ı anlatmaya çalışalım. Evet, bunlar da as ile birlikte çalışmış olan cümlelerimiz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken e, inceliklerden bir tanesi İngilizce'de to bağlacı yerine, yani de, da, dahi anlamındaki de, da yerine inversion yapılırken as'in kullanıldığıdır. Şimdi biraz önceki anlatımlarımızın ışığında şu esas cümleyi as yapısı üzerinden takip edin arkadaşlar. Buradaki as bağlacının arkasından gelen your father does ifadesi düz bir cümledir, dikkat ederseniz. İşte as'e kadar olan kısım olduğu gibi yazılıp, dikkat edin, arkasından bu gördüğünüz your father does'ın does your father şeklinde soru biçimli olarak yazılmasından ibarettir Inversion. Şimdi şuna bakalım. Bu cümlede to ile sağlanmış olan de, da ya da dahi bağlacının verdiği anlam as yardımıyla, as bağlacı yardımıyla nasıl inversion yapılıyor ona bir bakalım. Burada Japonya'da yapar ifadesi, dikkat edin, as'in arkasından Japonya yapar ifadesinin soru biçiminde yazılmasından ibarettir. As does Japan. Yine buraya baktığımızda a founder member too ifadesinde de, da ya da dahi anlamına gelen bağlaç olan to'nun yerine dikkat edin, Belgium is ifadesi is Belgium olmak durumunda değil mi? Nitekim öyle olmuş bakın. As is Belgium şeklinde gelmiş. Burada arkadaşlar bağlacın içerisinde yer aldığı cümle parçasının dışındaki kısımla hiç ilgilenmediğinize dikkat edin. Bütün operasyon bağlacın olduğu tarafta yapılmaktadır. Şimdi bu örnekleri buradan kaldırıp soru kökünün muhtemel asıl biçimlerini yazıp artık sorumuzu çözelim arkadaşlar. Evet, şu gördüğünüz soru kökünün inversion yapılmış biçimi olduğunu unutmayın. Bu soru kökü devrik bir cümledir. Inversion'a tabi tutulmuş bir cümledir. Şimdi bu devrilmiş olan cümlenin devrilmemiş biçimleri içinde size muhtemel iki cümleyi buraya yazdım. Bu cümle bu şekilde de ifade edilmiş olabilir, bu şekilde de ifade edilmiş olabilir. As burada başa getirilebilir, daha önceki örneklerde gördüğümüz üzere, ya da cümlenin en sonunda too bağlacı, yani bizdeki dahi anlamındaki de da bağlacı getirilmiş olabilir. Dikkat edin, şu gördüğünüz too yerine as çalıştırılarak şu gördüğünüz yardımcı fiil soru kalıbına sokularak inversion gerçekleştirilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada cevabımızın Adana olduğunu düşünürsek şurada as are olduğuna dikkat edin. Şöyle basit bir örnek üzerinde konuya biraz daha açıklık ve basitlik getirelim. Şimdi böyle bir cümle acaba nasıl devrilebilir? Burada too olduğuna göre bir devrik cümle operasyonu yapabiliriz. Too içeren bir cümle devrik cümleye nasıl dönüştürülür? Tabii ki as bağlacı yardımıyla dönüştürülür. Bunun için şöyle yaparız. Şurada yapacağımız ufak bir değişiklikle bu cümleyi inversion'a tabi tutmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi şu cümleye bakalım. Bunu da arkadaşlar şöyle devirebiliriz. Evet, burada da gördüğünüz üzere şurada as'den sonra is şu parçanın başına gelmek suretiyle soru kalıbıyla çalıştı ve bu cümle devrilmiş oldu. Şimdi arkadaşlar aslı şu cümle ya da şu cümle olan soru kökünün içerisindeki şu as are yapısının bir inversion olduğunu artık biliyorsunuz. Bu yüzden cevap Adana'dır arkadaşlar. Şu yapıların hiçbirisi bizim için cevap teşkil etmez. Yalnız şuradaki which ifadesi adjective clause yapılarında, ki coordinated adjective clause özel bir yapısı vardı. O yapı üzerinden sıklıkla karşılaştığımız bir sıfat cümleciği biçimi olduğu için ve bu which biçimli sıfat cümlecikleri hep bir virgülün arkasından geldiği için öğrenci arkadaşlarımız bir sıkıntı yaşayabilirler. Öğrenciler virgülün arkasından which geleceğe şeklinde bir taktik bilgisine sahip oldukları için böyle sorularda ciddi bir hata yapıp hemen Diyarbakır şıkkına atlayabilirler. Oysa ki bu soruda bir adjective clause bağlacı olan which çalıştırılamaz. Neden çalıştırılamadığını bir iki örnek üzerinden size anlatayım arkadaşlar. Burada önemli olan which ile birlikte gelen bir adjective clause yapısının buradaki çeviriyle ulaştığımız sonuçla hiç alakasının olmadığını yakalamaktır. Bir örnek vereyim arkadaşlar. Şimdi bu cümle o sıkı çalıştı ki bu bizi mutlu etti. Buradaki ki bağlacı, daha doğrusu which bağlacı ki şeklinde çevriliyor Türkçe'ye. Şu gördüğünüz cümlenin tamamına Yani kendisinden önce gelen bir isim varsa o isme değil de kendisinden önce gelen cümlenin tamamına niteleme göndermesi yapıyor. Dikkat edin arkadaşlar, bizim burada which kullanmamız durumunda şu virgülden sonraki parçanın şu virgülden önceki parçaya sonuç olduğu neticesi çıkar. Yani şurada dikkat edin, şu parça şu parçanın sonucuydu. O çok çalıştı, bizi de mutlu etti dolayısıyla. Şimdi burada böyle bir anlam yok. Ben şu kısmı silip sağ tarafa bu soru kökünün çevirisini yazdığım zaman daha kolay inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Daha düşük statüdeki birçok önemli ulusal alan gibi dünyanın bütün büyük ulusal parkları haritaya dahil edilmiştir. Şimdi şu which'in çalışabilmesi için arkadaşlar şu parçanın şu kalan diğer parçanın sonucu olması gerekir. Hani biraz önce dedik ya, o çok sıkı çalıştı, bu da bizi mutlu etti. Yani daha düşük statüdeki birçok önemli ulusal alan, bütün ulusal parkların haritaya dahil edilmesi sebebiyle mi haritaya dahil edilir? Hayır, o bunun bir sonucu değildir. Yani aslında which'in kullanılmasını mümkün kılan bir adjective clause yapısı burada hiçbir şekilde söz konusu değil. Arkadaşlar, which'in burada bir adjective clause bağlacı olarak, coordinated adjective clause yapıcısı bir bağlaç olarak kullanılması durumunda bu cümlenin çevirisinin ne olacağını size gösterebilirsem neden Diyarbakır şıkkının çalışmayacağını belki daha iyi anlarsınız. Which ile yapılacak çeviri böyledir. Bütün büyük ulusal parklar haritaya dahil edildi ki daha düşük statüdeki birçok önemli ulusal alandır. Bu cümlenin anlatım bozukluğu taşıdığı çok açıktır. Evet, positive inversion'la ilgili olarak aklıma gelenler bunlar. İnşallah bir faydası olmuştur. Başka bir derste görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar.